Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Damak zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın. Dikkat et.
Tamam.
Bumcuk Onur'un düğününü yapacağız.
Fıtı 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 fıtı.
Ne durumdayız?
Sıçtığımın topalığı hala arayacak bir haberi bekliyorum.
Planını anlatmaya başlar. Ha? Ajan piçi de fırsattan istifade kurtulur. Engeller planı. Yapayım mı lan sana öyle bir güzellik? Hayatını nasıl siktim? Anlatayım mı?
Ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyurun. Bazıları buna istifa mektubu da diyor. Takip edebildiniz mi? Çok mu hızlı oldu?
Yani?
E, ben aldım cevabı.
Her şey senin kontrolün altında olsun istersin Murat. Ben malımı bilmem mi? Aa kusura bakma mal dedim. Yarrak kafalı diyecektim. <laughs>
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Babası iyileşmeye başladı. Adamın arpası bol geldi, gitti kumarda harcadı parayı. Bir tane de hatun buldu kendine. Ondan da evlendi, çocuk yaptı. Hem de ikiz çocuk yaptı. Sonra o kadını da boşadı. Gitti bir tane kız buldu. Bir de kızı yaşında bir kız. Ondan nişanlandı. Yazında onunla evlenecek. Ay para bölündü de bölündü, bölündü de bölündü amına sen koyasın. Piç oldu.
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Anne, eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda...
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Damak zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın. Dikkat et.
Tamam.
Beni de yanıyordum lan.
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Damak zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın. Dikkat et.
Beni de yanıyordun lan.
Bumcuk Onur'un düğününü yapacağız.
Fıtı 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 fıtı.
Ne durumdayız?
Sıçtığımın topalığı hala arayacak bir haberi bekliyorum.
Planını anlatmaya başlar. Ha? Ajan piçi de fırsattan istifade kurtulur. Engeller planı. Yapayım mı lan sana öyle bir güzellik? Hayatını nasıl siktim? Anlatayım mı?
Ve hiçbirinizin artık benim sikimde bile olmadığınıza dair basit bir kağıt parçası. Buyur. Bazıları buna istifa mektubu da diyor. Takip edebildiniz mi? Çok mu hızlı oldu?
Yani?
E, ben aldım cevabı.
Her şey senin kontrolün altında olsun istersin Murat. Ben malımı bilmem mi? Aa kusura bakma mal dedim. Yarrak kafalı diyecektim. <laughs>
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Babası iyileşmeye başladı. Adamın arpası bol geldi, gitti kumarda harcadı parayı. Bir tane de hatun buldu kendine. Ondan da evlendi, çocuk yaptı. Hem de ikiz çocuk yaptı. Sonra o kadını da boşadı. Gitti bir tane kız buldu. Bir de kızı yaşında bir kız. Ondan nişanlandı. Yazında onunla evlenecek. Ay para bölündü de bölündü, bölündü de bölündü amına sen koyasın. Piç oldu.
Ha, koydun mu? Koydun mu? Ha? Söyle. Oo, koydun mu? Koydun mu? Oo, koydun mu? Koydun mu? Ne haber? Üç tane kozalağa vurdum. Hepsini çat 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 vurdum.
Anne, eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda...
Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Damak zevkinize göre dökün. Yalnız dikkat et kızgın. Dikkat et.
Beni de yanıyordun lan.